Saç tavamız servise hazır. Yanında ayran, soğan, hoşaf ya da cacıkla servis edebilirsiniz. Orta yemekleri muhabbettir, berekettir, lezzettir. Afiyet olsun. Saç kavurma için malzemelerimiz: pişmiş et, tereyağı, dilerseniz iç yağ ve kuyruk yağı, soğan, domates, sarımsak, yeşil ve kırmızı biber, tuz, pul biber ve karabiber. Tereyağı, iç yağ ve kuyruk yağını soğanla biraz kavuralım. Soğanlarımız yeteri kadar kavruldu. Biberlerimizi ekleyelim. Biberler ve soğanlar biraz kavrulduktan sonra domatesleri ilave edelim. Domatesi fazla öldürmeden baharatlarımızı da ekliyoruz. Karabiber, pul biber, tuz ve etimizi de ekleyip karıştırıp servis edeceğiz. Saç tavamıza en son dilerseniz damak tadınıza göre sarımsak rendesi de ilave edebilirsiniz fazla pişirmeden.